söz alacak. Üçüncü sunumumuz Yaprak Hocam'la devam ediyoruz. Daha sonra Ümmü Gülsüm'le final yapıyoruz. Bu çerçeve içerisinde 15'er dakika sunumlarınız için 15 dakikaya kadar çıkabilirsiniz. Sonrasında soru cevap kısımlarımızın oluşabilmesi için ve katkı ve görüşlerini, önerilerini sunmak isteyen araştırmacılarımız, hocalarımız olursa onlar için bir zaman dilimi oluşturmak istiyorum. Ama süre konusunda genelde bir problemimiz olmaz. O yüzden ben şu anda sözü hemen Selve hocama bırakıyorum. Hocam buyurun, sunumunuz için sizi dinliyoruz.
Merhaba hocam. Hemen sunumu paylaşayım.
Lütfen.
Tabii ki. Onur duyarım.
Hocam sunum geldi mi?
Açılmak üzere sanıyorum. Selve Hocam, sunumunuzu açarken ama olmayacak. Gelmedi, görüntüyü göremedim. Benden mi kaynaklanıyor diye diğer arkadaşlarımıza da sorayım. Aha.
Pencere olarak açtım. Evet, açık.
PowerPoint.
Yok hocam.
İsterseniz direkt masa üstünüzü paylaşın hocam.
Uygulama kullanmadığım için olabilir mi?
Şu anda evet.
Uygulamadan değil.
Aha.
Geliyor.
Geldi mi?
Canlı altyazı diye geçiyor ama yanlış bir yere mi açıyor? Dosyam.
Yani normalde pencere dediğimizde direkt tam ekranı paylaşmış olması lazım ama geç yükleniyor olabilir hocam.
Şu anda yükleme olarak da gözükmüyor. Yani paylaş seçeneğinden ekranı paylaş dediğimiz zaman çıkması gerekiyor.
Ben de yükleniyor gibi görünüyor hocam ama.
Evet, oldu. Süper.
Geldi. Tamam.
Harika.
Hocam öncelikle merhaba tekrar. Ben Selvi Vural. Gümüşhane Üniversitesi'nde Havacılık Yönetimi bölümünde doktor öğretim üyesiyim. Lisansım havacılık yönetimi ancak yüksek lisans ve doktoram işletme alanında yaptım. Tesadüf oldu. Sanırım Bursa Uludağ Üniversitesi doktora programından, Yönetim Organizasyon Doktora Programı mezunuyum. İsminizi sıklıkla duyuyordum. Oturum başkanı olmanız da o yüzden beni çok sevindirdi ve onur etti.
Çok memnun oldum.
İzninizle sunumuma başlayayım, süreyi doğru kullanabilmek adına. Konu dijitalleşmenin çalışan iş performansı üzerindeki belirleyiciliği. Sektörde kendi alanımı daha iyi bildiğimden, daha iyi tanıdığımdan hava taşımacılığı sektörü örneği. Dijitalleşme çalışan iş performansı üzerinde ne ölçüde belirleyicidir ya da bunun üzerinde etkili midir? Bu etki nasıldır ya da bu ne ölçüdedir? Esasında bunu merak ederek bu konuya başladım. Araştırmamın temel amacı da hava taşımacılığı sektöründe yer hizmetlerinden sorumlu çalışanların dijitalleşme algısını onların iş performansı üzerindeki etkisini ortaya koyabilmek. Kısaca değinmek gerekirse küreselleşmenin bir getirisi olarak aslında bugün iş dünyası sürekli bir değişim ve dönüşüm içerisinde zaten. Özellikle son yıllarda hızlı teknolojik gelişmelerle birlikte dijitalleşme olgusu, dijital dönüşüm, Endüstri 4.0 gibi kavramları çok sıklıkla duymaya başladık. Bu da örgütlerin hem iş yapış biçimlerinde hem de rekabet stratejilerinde köklü değişimlere neden olmuştur. Pek çok alanda ve sektörde olduğu gibi hava taşımacılığı sektöründe de entelektüel sermayenin yönetimini ön plana çıkarmıştır bu durum. Özellikle hava taşımacılığı sektöründe sektör çatısında pek çok faaliyet gösteren işletme bulunduğundan bunların entegrasyonu da çok önemlidir. Dijitalleşme ve Endüstri 4.0'ın sunduğu fırsatları değerlendirerek küresel ölçekte rekabet avantajı elde etmekte buna bağlıdır. Dolayısıyla entelektüel ya da o beşeri sermayenin etkin yönetimi çok önemli olduğundan özellikle bu konuya odaklanılmakta.
Küreselleşme ve hava taşımacılığı sektörü birbirini tamamlayan, aralarında karşılıklı bağımlılık ilkesi bulunan iki önemli olgu. Küreselleşmeyi hızlandıran ve hizmet sektöründe ekonomik büyümeye katkı sağlayıp ticareti, turizmi geliştiren ya da hava taşımacılığı sektörü esasında bakıldığında kıtalar arası, ülkeler arası insanları, kültürleri ve organizasyonları birbirine bağlayan önemli sektörlerden biridir. Dinamik bir yapıya sahiptir. Adaptasyon becerisini, değişimi, dönüşümü ve yönetim becerisini, iletişim ve işbirliğini etkin kılmayı gerektirir. Ayrıca hizmet sektörünün başlıca aktörlerinden olan havacılık bugün hem uluslararası düzeyde hem de ulusal ölçüde ülke ekonomisine büyük bir paya sahiptir. Gelişim sürecine bakacak olursak bunu çok hızlı geçeceğim. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sektörün büyük bir ivme yakaladığı, 1973 petrol krizinden sonra ilk adımın 1978'de serbestleşme hareketleriyle başladığı, serbestleşmenin ardından ise liberalleşme, özelleştirme ve beraberinde ticarileşme eğilimlerinin artarak lokomotifi olduğu aslında bu sektörel büyümenin görülmektedir. Dolayısıyla bunlara paralel olarak da arada yaşanan teknolojik gelişmeler sektörde büyük bir dinamik bir yapıya sahip olduğu için değişime ve dönüşüme neden olmuştur. Piyasa yapısı değişmiş, rekabet artmış ve yeni stratejiler benimsemek ve mevcut ya da mevcut stratejilerde bir takım değişikliklere gitme gerekliliğini doğurmuştur bu durum. Dijitalleşme nedir? Buna bakacak olursak bilginin sayısallaştırılması aslında. Dijital teknolojilerin kişisel, kurumsal ya da toplumsal alanlarda kullanımının da yaygınlaşması ya da benimsenmesiyle ilgili diyebiliriz. Toplumu ve işletmeleri dönüştüren temel eğilimlerden biridir. Aslında hem yapıyı hem de aktörü şekillendiren genel çerçevede büyük bir olgu. Yeni değerler üretmek için dijital teknolojilerin kullanılması aslında dijitalleşmenin önemli bir unsuru. Mevcut kaynakların işletmeye değer katacak sonuçlara dönüştürülmesi burada istenen durum. Dolayısıyla bunu dönüştürecek olan da yine o beşeri sermaye olduğu için bunun adaptasyonu, uyumu çok önemli. Teknolojiyle uyum içinde olması çünkü hem işletme performansını arttıracak hem de çalışanın performans göstermesini gerektirecek bir durum. İşletmelerin performansını ve gelirlerini arttırır. Çalışanların uyum sağlaması, örgütlerin sorumluluklarını yerine getirmesi gerekir bu noktada. Ya da çalışanların yeni teknolojilere uyum sağlama konusunda teşvik edilmesi, genel uygulamalarda esneklik sağlanması önemlidir. Dijitalleşme süreci sadece teknolojik yeniliklerle sınırlı değildir. Aynı zamanda işletmelerin ve toplumların örgüt yapısını, kültürünü ve stratejik yaklaşımlarını da beraberinde dönüştürmektedir. Kendi içerisinde iki alt boyutu bulunmakta: algılanan kullanım kolaylığı ve algılanan kullanışlılık. Bunlar da algılanan kullanım kolaylığı aslında sistematik anlamda zihinsel ya da fiziksel herhangi bir çaba gerektirmemesi durumu o işin. Algılanan kullanışlılık ya da faydaya bakıldığında ise bireyin o dijital teknolojileri kullandığı takdirde o iş performansının artacağı, gelişeceği, iyileşeceğine dair duyduğu o inanç, tutum ya da eğilim diyebiliriz bu duruma.
Performans nedir bu noktada? Çalışanların görevini yerine getirmek için gösterdikleri çabanın sonucunda elde ettiği başarı. İş performansına bakacak olursak da o iş çıktılarıyla ilgili, aslında işle ilgili ya da sergilediği davranışlarla ilgili oradaki elde ettiği sonuçlardır. Doğrudan veya dolaylı olarak sağladığı katkılar da diyebiliriz. İş performansı çalışanın görevini gerçekleştirmeye yönelik ne yaptığı veya ne yapmadığıyla ilgili olduğu kadar elde edilen çıktının kalitesi, miktarı ve zamanlama doğruluğuyla da birebir ilgilidir. Süreç ve sonuç odaklı, çok boyutlu ve dinamik bir kavramdır bu da. Hem bireysel hem de örgütsel düzeyde kritiktir. Bilgi, beceri ve yetenekleriyle birlikte çalışanların çevresel ve örgütsel faktörlerin de iş performansını şekillendirdiği vurgulamaktadır. Zaten bu unsurlardan birisi de teknolojik değişim. Yaşanan o teknolojinin getirdiği yenilikler ya da değişim ve dönüşümün beraberinde gelmesi durumu. İş performansının yönetiminde çok boyutlu bir yaklaşımın benimsenmesi gerekiyor dolayısıyla. Sürekli gelişimini destekleyici bir tutum sergilenmesi de önemli çalışanların. Çalışmada nicel araştırma yöntemi kullandım. Araştırmanın evrenini ise Rize, Artvin ve Trabzon Havalimanı'ndaki yer hizmetleri işletmelerinden sorumlu 424 çalışan oluşturmakta. Bununla
Selvi Hocam, çok özür dilerim böleceğim ama slaytların üzerinden takip edemiyoruz. Ben mi takip edemiyorum, diğer arkadaşlarım da slaytların geçişini görmüyorlar mı acaba diye merak ettim.
Ben de göremiyorum. Ben de ilk sayfa gözüküyor.
Hocam siz sayfaları değiştiriyorsunuz anladığım kadarıyla ama biz
Evet, geçiş devam ediyor ancak sizde herhalde geçmiyor hocam.
bundan sonraki kısmı daha önemli olacaktır. Hani verilerinizle ilgili kısımları göreceğimiz açısından.
Şu an ekranı görebiliyor musunuz?
Evet. Şu anda oldu hocam.
Şu an gözüküyor.
Devam edebiliriz. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkürler hocam. Ben teşekkür ederim. Çalışmada nicel araştırma yöntemi kullandım. Dediğim gibi Rize, Artvin ve Trabzon Havalimanı yer hizmetleri işletmelerinden sorumlu 424 çalışan oluşturmakta evrenini. Araştırma verilerini Haziran-Temmuz 2024'te topladım. Araştırma kapsamında evrenin tamamına ulaşma imkanı bulunduğundan tam sayımı yapıldı. Ancak araştırmaya katılım gösteren o çalışanların 16'sı hiç katılım sağlamamış, ikisinin yanıtları güvenli bulunmamış, üçü soruları eksik yanıtlamış olduğunda evreni temsil eden kişi sayısı 403 olarak belirlenmiştir. Dijitalleşmenin iş performansı üzerinde etkisinin olup olmadığını belirlemek amacıyla yapılan bu araştırmada veri toplama aracı olarak anket yönteminden yararlanılmıştır. Demografik soruların yer aldığı formun yanı sıra dijitalleşme ölçeği ve iş performansı ölçeği olmak üzere iki ölçekten yararlanılmıştır. Araştırma verileri ise yine IBM SPSS programından ve AMOS'tan yararlanılarak analiz edilmiştir. Dijitalleşme ile iş performansı arasındaki ilişki esasında gün geçtikçe daha karmaşık bir hal almaktadır bu noktada. Nihayetinde dijitalleşmenin de çalışanların iş performansını hangi yönde ve nasıl etkilediğini ortaya koyan çok daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyulduğu görülmektedir. Bu kapsamda da yazın taraması dikkate alınarak incelenen teorik ve görgül araştırmalar çerçevesinde 3 tane hipotez oluşturuldu.
Dijitalleşme algısı iş performansı üzerinde pozitif ve anlamlı bir etkiye sahiptir. Onun iki alt boyutu olan algılanan kullanışlılık iş performansı üzerinde pozitif ve anlamlı etkiye sahiptir ve algılanan kullanım kolaylığı iş performansı üzerinde pozitif ve anlamlı bir etkiye sahiptir. Araştırmanın kavramsal modeli. Bulgulara geçecek olursak, demografik ve mesleki özelliklerine ilişkin bulgulara bakıldığında araştırmaya katılım gösteren çalışanların büyük çoğunluğunun orta yaş grubunda yer aldığı, çoğunluğunun yine erkek olduğu, eğitim durumlarına bakıldığında %50 büyük aslında bir çoğunluğunun lisans mezunu olduğu, pozisyon olarak baktığımızda büyük bir kısmının yine çalışan olduğu ve %50'den fazlasının aslında bir iş kıdemine sahip olduğu görülmektedir. Ölçüm modeli doğrulayıcı faktör analizi değerlerine baktığımızda modelin uyum iyiliği değerlerini belirlemede Hu ve Bentler'in belirlediği doğrulayıcı faktör analizi değerleri esas alınmıştır. Öncelikle onu belirteyim. Eşik değeri referans alınarak ise modelin yapısal geçerliliğini test etmeye ilişkin doğrulayıcı faktör analizi kabul edilebilir uyum iyiliği indekslerinin sağlandığı görülmektedir aslında tabloya bakıldığında. Ölçüm modelinin yapısal geçerliliğini test etmeye ilişkin doğrulayıcı faktör analizi sonuçları ve uyum iyiliği değerleri verilmiştir. Bir diğeri yine ortalama varyans, Cronbach alfa, eğiklik, basıklık, bileşik güvenilirlik değerlerine ilişkin bulgular. Bunların da hem de iş performansı hem de diğer dijitalleşmenin iki alt boyutu olan algılanan kullanım kolaylığı ve algılanan kullanışlılık ya da fayda dediğimiz boyutta değerlerin sağlandığı, kabul edilebilir düzeyde olduğu görülmektedir. Yapısal eşitlik modeline ilişkin bulgulara baktığımızda esas bu kısmı önemli. Hipotez testlerine ilişkin, aslında hipotez sınamalarına ilişkin bulgular bunlar. Dijitalleşme algısının iş performansı üzerindeki etkisini tespit etmeye yönelik bir araştırma gerçekleştirdik. Araştırma modelinin dediğim gibi uyum indeks değerleri genel çerçevede kabul edilebilir durumda. Tablo 5'ten de gördüğümüz üzere T değerine baktığımızda 1.96'dan büyük olduğunda bu yolun anlamlı olduğunu gösteriyor zaten yapısal eşitlik modelinde. Yem analizi bulgularına göre dijitalleşme algısının iş performansı üzerindeki etkisine baktığımızda ilk hipotezimiz bu. Bunun da galiba anlamlılık düzeyinde baktığımızda R kare değerine %79'unu açıkladığı. Dolayısıyla o H1 hipotezinin katsayısına da baktığımızda dijitalleşme algısının bağımlı değişken olan o iş performansı üzerindeki etkili olduğunu ya da etkisinin bulunduğunu göstermektedir bu durum. Yine alt boyutu olan iki değişkene baktığımızda algılanan kullanım kolaylığı ve algılanan kullanışlılığa, algılanan kullanışlılığı yine bağımlı değişkenin bu noktada, bağımsız değişkenin pardon, algılanan kullanışlılığın bağımlı değişken olan iş performansı üzerinde %65 düzeyinde etkisini açıkladığını göstermekte. Dolayısıyla H2 hipotezimiz de kabul edilmekte. Pozitif ve anlamlı bir etkiye sahiptir demiştik. Algılanan kullanım kolaylığına bakıldığında ise yine aynı şekilde Bunun da %51'ini açıkladığı ve üzerinde etkili olduğu, iş performansı üzerinde etkili olduğunu görmekteyiz. Sonuç olarak bugün üstün performans veya başarı sergileme ya da çeşitli rekabet avantajları elde etme, rekabetçi üstünlüğü yakalama ve elde tutma niyetinde olan bütün işletmelerin her alanda teknolojik gelişimleri takip etmesi ve kendini bunlara entegre etmesi gerekmekte. Aslında yapı ve süreçlerde de yaşanan bu değişimler ya da dönüşümler bir taraftan örgütlerin düşük maliyetli ve daha yüksek çıktılara ulaşmasını sağlarken öte yandan da bireylerin ya da çalışanların çalışma yaşamını yeniden şekillendirmektedir. Bu nedenle dijitalleşme aslında bir işletmede sadece mekanik süreçleri etkilemekle kalmayıp aynı zamanda örgütsel, psikolojik ve sosyal dinamikleri de önemli ölçüde etkilemektedir. Bu araştırmanın temel sorunsalı da zaten dijitalleşmenin çalışanlar üzerinde yarattığı etkiyi anlamaktır. Dijital teknolojilerin bugün çoğu alanda daha kapsamlı bir yaklaşımla çeşitli endüstrilerde, sektörlerde, işletmelerde veya çalışma ortamlarında belirleyiciliğinin artış göstermesi beklenmektedir. Nihayetinde bu çalışmada da dijital ve yüksek teknolojilerin yoğun şekilde kullanıldığı havacılık sektörünün ve yer hizmeti işletmelerinde çalışanların dijitalleşme algılarının iş performansı üzerindeki belirleyiciliği araştırılmaktadır. Araştırma sonucu elde edilen bulgular genel çerçevede çalışanların dijitalleşme algısı iş performanslarını olumlu yönde etkilemekte. Dijitalleşme algısının alt boyutlarından kullanışlılık, algılanan kullanışlılık ve algılanan kullanım kolaylığı da iş performansı üzerinde istatistiksel olarak anlamlı ve pozitif bir etkiye sahiptir. Nitekim mevcut çalışmada elde edilen bulgular bu kapsamda gerçekleştirilen geçmiş araştırma bulgularıyla da paralellik göstermektedir. Bu araştırmanın gerek ülkemiz ekonomisi gerekse de sektörel gelişim adına çalışan iş performansının büyük önem taşıdığı havacılık sektöründe hem bu kapsamda gerçekleştirilen az sayıdaki araştırmalardan biri olması hem de yazına ve pratikte uygulayıcılara sağlayacağı katkı nedeniyle önem taşıdığına inanılmakta. Yalnız bu noktada bir şey belirtmek gerekiyor. Katılımcıların sadece Trabzon ve Rize Artvin Havalimanı'nda faaliyet gösteren yer hizmetlerinden sorumlu çalışanlardan oluşması nedeniyle de bir kısıtlılık mevcut burada. Elde edilen bulguların yalnızca temsil edilen ana kütle adına genelleştirilebileceği açıktır. Dolayısıyla farklı sektörlerde, dediğim gibi işletmelerde ve örneklem gruplarıyla daha çok çalışmaya ihtiyaç duyulduğunu göstermektedir bu durum. Ya da farklı bir açıdan yaklaşmak gerekirse araştırma kapsamında kullanılan yöntem ve ölçeklere ilişkin de farklılığa gidilebilir. Gelecek araştırmalar adına karşılaştırma yapabilme, eksiklikleri giderebilme bu noktada ya da yeni bulgular ortaya koyabilme, en uygun yöntemi belirleme, geçerli ve güvenilirliği yüksek ölçekleri belirleme gibi pek çok olanak sunulabilir. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Hocam biz çok teşekkür ederiz. Yani süreye de mükemmel bir uyum sağladınız. Bu kadar olur. Tam 20 dakika, 15 dakikanın içerisinde tamamlandı sunumunuz. Ben şimdi katılımcı arkadaşlarımızın, araştırmacılarımızın, hocalarımızın görüş ve önerileri, soruları varsa hocamıza bu kısmı başlatmak istiyorum. 7 dakika süremiz olacak diğer sunuma geçmek için. Gülnaz Hocam da gelmiş. Hoş geldiniz hocam bu arada.
Merhaba.
Sorularınızı alabiliriz arkadaşlar. Buyurun. Var mı diye bekliyorum sorular. Ben bir tane servis soru sorayım, müsaade edersen hocam. Şimdi bu sektöre özgü olarak bir çalışma olarak çok anlamlı, değerli ve kıymetli. Aslında hem sektörü hem de yer hizmetleri sunan insanları, çalışanları ne yaptıklarıyla ilgili biraz açtın ama burada hangi teknolojiler ya da dijital uygulamalar ön plana çıkıyor? Bu soruları yönelttiğimiz insanlar neleri kullanıyorlar? Aklımdan geçen şeylerden bir tanesi buydu. Yani onlar gerçekten dijital uygulamaların bir parçası mı? Bu geçti aklımdan. Orayı bir açmanı rica edecektim. Diğer bir nokta, performansı ölçerken nasıl bir ölçek kullandınız? Orayı tam yakalayamadım. Onunla ilgili kısa bir bilgi verebilirseniz çok sevinirim.
İş performansı ölçeğinde Bal ve Delange'nin geliştirdiği 3 maddelik ölçek vardı hocam. Kısa olması adına pratikte, çünkü aslında sektör çok yoğun. Anket tekniğiyle de veri toplamak çok zor, veri elde edebilmek.
Aha.
O yüzden daha kısa bir ölçek kullanmayı ve daha fazla kişiye daha hızlı sürede ulaşmayı hedeflemiştim. Onu kullandım. Şeye gelecek olursak da teknolojilere, aslında yer hizmetleri sektörü dediğimiz şey yer ve yolcu hizmetleri.
Hı hı.
Güvenlik noktasından geçtiği andan itibaren, yani yolcuyla temas halinde bulunan o ilk karşılaşma, check-in bankosu da dahil başlamak üzere bizim o hava tarafına adım atacağımız noktaya kadar ki bütün o şeyde akışta yer alan bütün insan kaynağı yer hizmeti çalışanı.
Aha.
Ramp de dahil, telsiz kullanımı, o bizde mesela yazılım olarak bulut bilişim vesaire ağ sistemleri, şimdi son yakın zamanda konuşulan nesnel gerçeklik, yapay zeka uygulamaları bizde de hepsi entegre edilmiş durumda. Yüz tanıma sistemleri gibi. Ya da
Okey, yani bu hizmetlerin içerisindeki olan kişilerin çoğu farklı dijital uygulamalarla işlerini yapan insanlara dönüşmüşler anladığım kadarıyla.
evet.
Farklı görevler olsa bile belki hani o görevler içerisindeki farklılaşma ve dijital uygulamaların yoğunluğu arttıkça ya da kapsamı karmaşıklığı arttıkça nasıl olabilir?
Evet.
Bunlara da bakmak belki ilerleyen çalışmalar için daha kırınımlarına bölmek, daha pozisyon bazlı çalışmalar. Çünkü anladığım kadarıyla havacılık sektörüne odaklı gitmeyi tercih ediyorsun çalışmalarında. Belki onlar da çok daha değişik ve çarpıcı sonuçların ortaya çıkmasına neden olabilir diye aklımdan geçti.
Evet.
Paylaşmak istedim. Bir kez daha sorayım.
Selvi Hocamızla çalışmasıyla ilgili sorusu olan, katkı sağlamak isteyen, görüş belirtmek isteyen arkadaşlarımız varsa lütfen buyurun.